Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Barla lahikasından Hulusi abinin bir mektubundan bir parça, uzunca bir mektup, bir kısmına yarısından başlayacağız. Bir saati bir sene ibadet hükmüne geçecek tefekkür. Evet, nurlarla, nurlarla istifade, böyle saatler zannederim hepimizin meşhudu olmuştur. Sözlerdeki hakaikı tefekkür, aynen Kur'an'ın künuzunu manen taharridir ki, Fettah ismi imdada yetişerek öyle muhayyirül ukul kapılar açıyor ki, zevkine nihayet bulunmuyor. Çok mühim bir tespit. Sözlerdeki hakaikı tefekkür. Sözlerdeki, yani Risale-i Nur'daki hakikatleri tefekkür etmek aynen Kur'an'ın künuzunu, Kur'an'ın hazinelerini manen taharridir. Manen araştırmak, o hazineleri bulmak, o hazineleri elde etmek manasını taşıyor. Şimdi önümüzde bir hazine olsa, böyle bir sandık, içi böyle mücevherlerle dolu. Dediler ki buyurun, ne kadar alırsanız sizin olsun. Ya estağfurullah, önce siz buyurun. Der mi insan? Dalar değil mi yani? Hem de ne kadar alabiliyorsa yani, ceplerine değil mi böyle elbisesinin içine kadar, hatta yani baktı ki yer kalmadı, kulaklarına sokar yani, efendim ağzına alır yani, nefes alacak kadar yani. Yani ne yapar? Ne kadar fazla alabilse kar. Aynı onun gibi yani. Risale-i Nur'daki hakikatlerin tefekkürü aynen Kur'an'ın künuzunu, hazinelerini manen taharridir diyor. Onun için ne kadar gayret etsek, ne kadar çok okusak, ne kadar o tefekkür hakaikına muhatap olsak hep kâr. Gerçi dünyada belki zahiren o elmaslar, zümrütler, yakutlar görünmüyor ama o yapılan bütün o tefekkürler amel defterimize kaydediliyor. Ahirette o yazılanlar bize cismen de tecessüm ettirilip ne yapılacak? Verilecek inşallah. Yani ahirette dünyanın işte doları, lirası, efendim eurosu geçmiyor.
Ahirette altın, gümüş geçmiyor. Ama orada ibadetlerimiz, namazlarımız, tefekkürlerimiz, işte orada hazine onlar yani. Geçer mal, geçer fiyat, geçer para onlar olacak. Onun için hissemizi ziyade edelim. Sözlerdeki hakaiki tefekkür, aynen Kur'an'ın künuzunu manen taharridir ki, Fettah ismi imdada yetişerek öyle muhayyirül ukul, akılları hayrette bırakan kapılar açıyor ki zevkine nihayet bulunmuyor. Perdesiz, vasıtasız Kur'an'a bakınca zülal gibi hakaikın tecelli ettiği, perdesiz, vasıtasız Kur'an'a bakınca, yani onlardan bir tanesi de Risale-i Nur, perdesiz Kur'an'a bize baktırıyor. Çünkü Risale-i Nur'daki hakikatler Kur'an'ın hakikatleri. Oradan ders alınmış. Onun için perdesiz, vasıtasız, Üstad kendini çekmiş, ben de talebeyim diyor. Ben mürşidim, gelin benden ders alın demiyor, ben de talebeyim diyor. Bu nurlara benim de ihtiyacım var. Hatta benim sizden daha ziyade ihtiyacım var diyor. Ben kusurluyum, Üstad neler sayıyor yani? Ne yapıyor? Kendini ona muhatap ediyor. Perde olmuyor. Kur'an'a perde olmuyor. Kur'an'a vasıta olmuyor. Aynen geleni ne yapıyor? İfade ediyor ve kendisi de sonra tekrar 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 okuyarak o istifadesini ziyadeleştirmeye çalışıyor. Perdesiz, vasıtasız Kur'an'a bakınca zülal gibi, çok tatlı bir su gibi, ab-ı hayat bir su gibi hakaikın tecelli ettiği bulutsuz havada güneş ve böyle bir havada yıldızlarla süslenmiş semada bedirlenmiş kamer gibi müşahede olunuyor. Benim gibi bir isyankarın vaziyeti, hali, kabiliyeti, istidadı asla müstait değilken Allah-u Zülcelal'in nihayetsiz kerem ve rahmeti, fazl ve inayeti ile 2 kere 2 4 eder katiyetinde kat'i kanaatim gelmiştir ki Hazreti Gavs'ın ve onun üstadı iki cihan fahri Nebi-i Efhamımız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin dua ve himmetleri Hazreti Kur'an'ın şakirtleri üzerindedir. Yani yapılan öyle külli bir hizmet ki kıyamete kadar inşallah milyonlar insanın hidayetlerine vesile olacak. Mevcut imanlarını tahkiki yapıp sağlamlaştıracak, namazlara, Kur'an okumalara vesile olacak, namazın kalitesinin artmasına, cüz'i namazdan külli namazlara, cüz'i duadan külli dualara, cüz'i tesbihat, tahmidat, tekbirat, tehlilattan külli tesbihata, külli tekbirata ilahir çıkmaya vesile olan dersler. Yani o kadar kıymettar ki Hulusi abi kendi anladığı manayı diyor. Allahu Zülcelal'in nihayetsiz kerem ve rahmeti, fazl ve inayeti ile 2 kere 2 4 katiyetinde kat'i kanaatım gelmiştir ki Hazreti Gavs'ın ve onun üstadı iki cihan fahri Nebi-i Efhamımız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin dua ve himmetleri Hazreti Kur'an'ın şakirtleri, talebeleri üzerindedir. Cenab-ı Hak cümlemizi layık etsin, daim etsin. Sui ihtiyarımızla bozmazsak, hani birçok yerde üstadımız o manayı nazara vermiş. Hususan 21. Lema İhlas Risalesi'nde diyor omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından bu hizmet-i imaniye ve Kur'aniye konulmuş diyor. Ne demek bu? Bizim irademizin haricinde, bizim kabiliyetimizin haricinde, hatta bizim tercihimiz haricinde. Yani öyle Risale-i Nur'u çok ulvi, kutsi bilip de nur talebesi olan nerede yani? Hep bir vesileyle, bir bahaneyle, farkında olmadan hele bir gidelim, hele bir dinleyelim. Hani ayıp olmasın, arkadaş çok çağırdı yani. Hani bir gidelim, öyle gelmişiz. Fakat neticesinde Cenab-ı Hak lütfetmiş, devam ettiriyor. O ne demek? Bizim irademizin haricinde Cenab-ı Hak bizleri bu hizmette istihdam ediyor. Ama bir şey var burada, sui ihtiyarımızla bozmazsak, kendi irademizi yanlış kullanmakla, kötü kullanmakla, yani Risale-i Nur'a karşı, yani o külli bir nimet ya, çünkü Kur'an'ın dersleridir yani, Kur'an'ın hakikatlarıdır, Kur'an'ın ilaçlarıdır. Onlara şükrünü eda etmemek, okumamak, onları böyle kendi ruhumuza, kalbimize nakşetmemek, sonra oradaki düsturları sair kardeşlerimizle, abilerimizle beraber olduklarımızla tatbik etmemek. Yani adeta huysuzluk, isyankarlık yapmak yani. Sui ihtiyarımızla bozmazsak bu himayet, bu sahiplen, bu koruma, himayet, koruma, bu koruma ve sahabet, sahiplenme kimden? Başta Peygamber Efendimiz, o Hazreti Abdülkadir Geylani, bütün evliyaların, ulemaların manevi himayetleri, manevi sahabetleri, sahiplenmeleri elbette devam edecektir. Eğer suyu ihtiyarımızı bozmazsak.
Kat'î kanaat ve imanındayım. Bu satırları bana yazdırtan Asar-ı Nur'un şerefi vürutları ve feyizleri inşallah içinde gizlenmiş olan aşri ahiri Ramazan'daki Leyle-i Kadr'in ihya edilmiş sevabını verir. Bu da çok antika bir tespit. Hani nasıl ki Kadir Gecesi diğer gecelerin içinde çok müstesna ve kıymetdardır. İnsanın az bir ömrünü çok ömür hükmüne geçiriyor. Aynı onun gibi yani mümin, Müslim ama Kur'an'ın hazinelerini taharri etmesini bilmiyor. Tefekkür usullerini, tarzlarını bilmiyor. Cüz'i ubudiyetten külli ubudiyete geçememiş. Ne oluyor? Onun ibadetleri normal günler gibi. Ama eğer bu Kur'an hakikatlerinden istifade eder, tefekkür ufku açılır, her şeyde Cenab-ı Hakk'ın esma sıfatını görmeye, işitmeye, anlamaya başlar. Bütün o manalarla beraber ubudiyetinde, namazında bulunursa o zaman ne oluyor? Onun o hali Kadir Gecesi gibi oluyor. Subhanallah. Demek yani ömrümüzün içinde de bizlere mahsus, normal günlerimize, kusurlu günahlarla dolu günlerimize nispeten bazen bu Kur'an'ın manevi miracıyla elde edilen istifadeler zamanı bizim Kadir gecelerimiz gibi oluyor. Cenab-ı Hak sayılarını arttırsın inşallah. Yani bu bir teşbih, bir benzetme yaptı ama çok güzel, çok tatlı bir benzetme. Bir daha okuyalım. Şu satırları bana yazdırtan Asar-ı Nur'un şerefi vürutları, yani kendisine ulaşması, ondan istifadesi, feyizleri inşallah içinde gizlenmiş olan aşri ahiri Ramazan'daki, Ramazan'ın son 10 günündeki Leyle-i Kadr'in ihya edilmiş sevabını verir ve rızayı samedaniye mazhariyetle saadet-i ebediyeyi kazanmaya bir vesile olur. Ey üstadımın bu fani alemde arkadaşları, inşallah ahiret aleminde de yoldaşları olacak olan aziz ve kıymetli kardeşlerim, şu anda kalbim öyle şöyle inliyor, ben de ihtiyarsız yazıyorum. Hazreti Üstad'ın gösterdiği yol aynen Kur'an'ın cadde-i kübrasıdır. Ondan ayrılmayalım, hizmetten kaçmayalım, fütur getirmeyelim.
Madem Risale-i Nur'un tarzı Kur'an'ın aynen, Kur'an'ın cadde-i kübrasıdır. Ondan ayrılmayalım, hizmetten kaçmayalım, fütur, eksiklik, noksanlık göstermeyelim, fütur getirmeyelim. Sermayesi ve yalan ve yalancılık olan siyaset propagandaları sui kesbimiz ile kazanılan ve bugün tevarüs edilen fena şeylere karşı kaderi ittiham derecesinde muradullah'a müdahaleye cesaret etmeyelim. Yani şu tabir ne acayip bir tabir. Sermayesi yalan ve yalancılık olan siyaset propagandaları. Subhanallah. Yani bu şu anda da o kadar net gözüküyor ki, yani şimdiye kadar ehli iman, yani şu anda bir sürü partiler var. O partilerin içerisinde çok dindar insanlar var. Ve bu insanlar Ayasofya açılsın diye mitingler yapmış, konuşmalar yapmış, her yerde ilanat, röportajlar yapmış, açılması için nasıl böyle canhıraş gayretler göstermiş. Şimdi Ayasofya açılıyor, hiç sevinmiyor. Zaten açılması lazımdı, zaten öyleydi, zaten böyleydi. Neden? Siyasetten. Neden? Onun istemediği birisi yapıyor ya. Halbuki bir mümin, bir Müslüman sebeplere takılamaz. Neden? Bütün güzellikler, bütün iyilikler, bütün kemalatlar kimden geliyor gibi gözükse de Allah'tandır. Mümin bütün güzellikleri, bütün kemalatları Allah'tan bilir ve takdir eder. Neden? Çünkü Allah'tan geliyor. Allah'tan gelen şeyi beğenmemezlik, ya filanın elinde. Olmaz. Filandan sana ne? O hakikati nimet olarak Allah göndermiş mi? Evet. Filanın eliyle göndermiş. Allah bilir onu, biz ne karışırız yani. Tamam, sevmeyebilirsin, beğenmeyebilirsin ama o nimeti reddetmek, o nimeti küçümsemek, o nimete ehemmiyetsiz nazarıyla bakmak, milletin nazarında da ehemmiyetsiz gibi göstermeye çalışmak büyük bir küfranı nimettir. Bakın çok antika, Üstadımız Risalelerde bir cümlesi var. Diyor ki fena ve fani bir adamın güzel ve baki şöyle bir sözü var diyor. Bu adam hem fena ve fani bir adam, Ama ağzından öyle bir cümle Cenab-ı Hak çıkarttırmış ki yani, o cümle harika. Üstad Risale-i Nur'un içine almış onu. Kur'an hakikatlerin içine almış. Neden? Çünkü hadiste var. Hikmet müminin yitik malıdır. Nerede bulsa alır. O zaman bu hikmet mi? Bu nimet mi? Bu rahmet mi? Bu fütühat mı? Evet. Kimin eliyle gelirse gelsin. Ya odunlardan meyve geliyor. Ya ben odundan meyve almam, tenezzül etmem diyor mu? Tavuklardan yumurtalar geliyor. Ya ben bu pis tavuğun yani boklu moklu <laughs> yani yumurtasını yemem yani diyor mu? Nimet bak. Arı bal imal ediyor, ağzından çıkarıyor yani. Nasıl yiyoruz değil mi yani? Hiç ya ben onun şey yer değil. Ne? Bir şey Allah'ın nimeti ise biz onu öpüp başımıza koymamız lazım. Maşallah dememiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın ikramı, Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, hele Ayasofya gibi yani. Senelerden 80 küsur senedir böyle hasretle insanların ciğeri yanarak istedikleri, dedemiz Fatih Sultan Mehmet'in yani vasiyetnamesine şiddetli böyle tehditler bulunan bir mana Cenab-ı Hak lütfetmiş, birilerinin eliyle açmış. Biz de sevinmemiz, memnun olmamız, bunu Allah'ın bir nimeti, Allah'ın bir rahmeti bilmemiz lazım yani. Ama siyaset işin içine girince, Üstad diyor ki siyaset girdi mi meleğe şeytan, şeytana melek der diyor. Subhanallah. Ne kadar dehşetli, ne kadar tehlikeli. Yani mümin hadiselere siyasetle bakamaz. Mümin hadiselere Allah namına bakmak zorunda. Her şeyin arkasında rahmet-i ilahiyenin, hikmet-i ilahiyenin, ilmi ilahiyenin, şefkat-i ilahiyenin, adalet-i ilahiyenin izini görecek. Evet, çok da dallandırmadan ama siyaset böyle bir hadise. Üstadımız diyor, kendisine diyor muhalif bir alim-i salihi tekfir derecesine, küfür derecesine tezyif etti. Kendi fikrine diyor uygun olan bir münafığı hürmetkârane methetti. Yine diyor inadın gözü meleği şeytan görür diyor. Subhanallah. Cenab-ı Hak cümlemizi sui nazardan, yanlış bakıştan, inattan, sair sebeplerin tesirinden kurtarıp her şeye Allah namına bakmayı bizlere ihsan etsin.
Evet, sermayesi yalan ve yalancılık olan siyaset propagandaları sui kesbimiz ile kazanılan ve bugün tevarüs edilen fena şeylere karşı, o birbirine miras bırakarak önümüze çıkan fena şeylere karşı kaderi ittiham derecesinde muradullah'a müdahaleye cesaret etmeyelim. Biz abdiz. Biz neyiz? Biz kuluz. Sebebi hılkatimiz, yaratılışımızın sebebi seyyidimizi, efendimizi, yaratanımızı, razıkımızı, bize rızık vereni Allah'ı bilmek ve bulmaktır. Yani biz abdiz, bu dünyaya gönderiliş gayemizde, bizim yaratılış gayemizde Efendimiz'i, yaratanımızı, razıkımızı bilmek ve bulmaktır. Hulasayı mevcudat olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla inzal ve ikram buyurulan Kur'an'ın ahkamına, Kur'an'ın hükümlerine, emir ve yasaklarına ve o Hazretin sünnetine tevfik-i harekete bezlü gayret edelim. Çok ciddiyetle gayrette bulunalım. Ciddiyetle onları tatbik edip yapmaya gayret edelim. İşte o nur elimizde mürebbi, yani Kur'an elimizde mürebbi bizleri terbiye ediyor. Yanımızda muarrif, hem Rabbimizi hem Rabbimizin emir ve yasaklarını, marziyat ve isteklerini bizlere tarif ediyor. Aramızda nurları neşre mürebbi ve muarrifimizi dinlemeye çalışalım. Biz vazife-i ubudiyeti yapalım. Çok mühim. Biz ibadet, kulluk vazifemizi yapalım. Netice-i mükafatı Halik-i Rahimimize bırakalım. Subhanallah. Netice-i mükafatı. Yani biz hizmeti yapacağız. Netice Allah'a ait bir keyfiyet. Biz ona karışmayacağız. İster şimdi verir, ister sonra verir, ister hiç vermez, ister ahirette verir. Bizi bağlamaz. Bizim vazifemiz ubudiyettir. Çünkü biz abdiz yani. Vazifemizi, vazife-i ubudiyetimizi yapmakla mükellefiz. Netice-i mükafatı Halik-i Rahimimize bırakalım. Çünkü o daha iyi bilir, o daha iyi verir. Böyle anlatılıyor tatlı bir hikaye. Böyle Eski zamanda böyle çok eski zamanlarda bir anne çocuğu bir bakkala gelmişler. Anne bir şeyler alırken çocuk da böyle çok tatlı siması, bakkal böyle hoşuna gitmiş. Ona biraz iltifat ettikten sonra demiş ki böyle şeker kavanozunu ona doğru tutmuş. Demiş ki bir avuç al demiş. Çocuk çekinmiş böyle. Çekinme demiş, al demiş. Bedava demiş, al. Bir avuç al. Almam demiş. Bakmış ki bakkalın çocuğun alacağı yok. Bakkal daldırmış bir avuç böyle almış. Çocuğa böyle paketin içerisinde vermiş. Kese kağıdın içinde vermiş. Sonra çocuk demiş ki bakkal amca ben niye demiş kendi elimle almadım biliyor musun? Neden evladım demiş. Benim demiş elim çok küçük. Alsaydım 3-5 tane alacaktım. Ama senin elin daha büyük demiş. Ben onun için demiş kendi elimle almadım. Şimdi tabirde hata olmasın. Ya bizim istidadımız, kabiliyetimiz ne ki yani? O hizmete ne mükafat denk gelecek ne bilelim yani, ne anlayalım. Ama rahmeti ilahiye, onun avucu. Allah Allah. Onun için netice-i mükafatı ona bırakalım. Yek diğerimize de en büyük yardım olan duayı da esirgemeyelim. Yine bir kaide bu yani. Birbirimize en büyük yardım. Üstadımız diyor, yani bu asırda müminin mümine en büyük yardımı dua iledir diyor. Yine diyor ki dualarımızla birbirimizin takva kalesine kuvvet vermemiz lazım diyor. Subhanallah. Demek dua o kadar azim bir sır. Onun için birbirimize ne yapalım? Mutlaka dua edelim. Yani onun dünyası için değil, ahireti için, dünyasını da ahirete vasıta etsin, dünyasıyla ebedi saadeti kazansın, imanının kemali için, ahlakının güzelliği için, hizmet-i imaniye Kur'ani'de sebat ve devamı için ne yapalım? Dualar edelim birbirimize. Yek diğerimize en büyük yardım olan duayı da esirgemeyelim. Bundan sonra Hulusi abi biliyorsunuz Zühre Risalesi var, yani 17. lem'a. Onu kendi istifadesini yazarak tek tek, hani orada 15 nota var ya, o 15 notanın her birisine kendi istifadesini yazıp üstadımıza burada göndermiş. Tabi uzun 15 notu olunca ben şuradan bir tanesiyle iktifa edeyim, vaktimizde gelmiş. Üçüncü notayı şöyle anlamış, şöyle fehmetmiş, şöyle feyz almış, istifade etmiş ve istifadesini üstadımıza bununla beyan ediyor. Diyor ki üçüncü nota. Küllü şeyin halikün illa vecehe lehül hükmü ve ileyhi turcaun nassı azimi ile madem her şey helak olacak. Yani bu ayeti kerimeye göre madem her şey helak olacak. Ey zayıf insan, bundan, o helak hadisesinden senin şemse nispeten, güneşe nispeten bir zerre bile olmayan hayatının da hissesi olduğunu anla. Yani sen de helakete gidiyorsun. Helaketten kurtulmak istiyor musun? Evet, burada diyor ki illa veche. O helaketten kurtulmanın bir yolu var. İlla veche, yani Allah'a müteveccih olmak. Yani onun esmasına aynedar, sıfatına aynedar, şuunatına aynedar ve mazhar olduğunu bilmek ve bütün kainatı o esma namına temaşa etmek, tefekkür etmek, onlarla beraber ubudiyet etmek. İşte onlar helake gitmiyorlar. Onun için diyor, senin de bu helaketten hissenin olduğunu anla, aklını başına topla, yaratılışındaki hikmeti düşün. Haddini bil. Allah Allah. Haddini bil. Ömür ve hayatını sana saadet-i ebediyeyi temin edecek şeylerle geçir. Hakikatını ders veriyor diye ifade etmiş. İnşallah burada bırakalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.